Ama Türkiye'de bir isim. Bu kurullarda görevli, yani Uluslararası Standartlar Teşkilatı'nın standart hazırlama kurullarında görevli bir arkadaşımız orada görev yaparken inovasyon yönetim sistemleri standardı hazırlanır ve onun biriminde bu standart hazırlanırken dünya çapında yapmış olduğu görüşme ve kulis faaliyetleriyle beraber Türkiye'ye bir ilki getirdi. Belki bunu kaliteciler duymuştur ama çoğumuz duymamıştır. İnovasyon yönetim sistemleri standardına uygun Türkiye'de ilk sistemi kuran ve bu ilk sistemi de Türkiye'nin yüz akı olan Milli Belgelendirme Kuruluşumuz Türk Standartları Enstitüsü'nden de belgelenmesini sağlayan Ömer Bey'i, Sokar Türkiye Kalite Müdürü Ömer Bey'i alkışlarınızla buraya davet etmek istiyorum. Ömer Bey'e sordum, bunu nasıl başardın? Vallahi arkamda eşim var demedi, onu da söyleyeyim size yani. Eşi hanımefendiye buradan selam olsun, Ömer Bey'i şikayet edelim. Evet, bu belge, bu belgelendirmeyi Türkiye'ye getiren arkadaşımıza gerçekten teşekkür ediyoruz. Kaliteciler olarak, T S C'ciler olarak bu kimliğimizle bu teşekkürü yapıyoruz. Bu ödülü de vermek üzere T S Bursa Bölge Koordinatörümüz, dostumuz, amirimiz, arkadaşımız Mehmet Hüsrev'i buraya davet etmek istiyorum. Tabii kambersiz düğün olmaz. Müsaade ederseniz Kalite Birliği'nin gerçek sahiplerini, gerçek gücüsünü, gücü olan o ivmeyi, Kalite Yönetim Kurulu üyelerini buraya süratle almak istiyorum. Bu fotoğrafa onları görmek istiyoruz. Çünkü emeği gelen arkadaşlarımız, bu arkadaşları alkışlayın. Bu arkadaşlar kalite sevdalıları, karşılıksız ilminin ve bilgisinin zekatını veren ve parayla, pulla, siyasetle işi olmayan insanları alkışlayın ki bunlar